Evet arkadaşlar, bugün yine Kafa Topu ikideyiz. Bugün maçın oyuncusu oynayacağız. Birkaç bir şeyler anlatacağım size. Geçen çarşamba bildiğiniz gibi puan etkinliğinden bize normalde karakter vermesini bekliyorduk. Ama bize gitti bunu verdi. Korsan papağanı. Sırf para verelim diye masamı sırf para kazanmak için bunu verdi. Bazı arkadaşlar almıştır. Ama almayın. Almasaydınız keşke diyorum. Aldılar ve böyle puan etkinliği bitirdiler. Bu hafta da taraftar şu an var, taraftar etkinliği. Taraftar etkinliğinde Kraken'e verdi. Kraken'e normalde bir seviye olsa bile yine kasabiliyordun ama artık bir şey getirmişler. Minimum beş seviye olması gerekiyor. E beş seviye olması gerekiyor. Bu aşağıda düşük leveldeki insanlar nasıl kassın bunları? Yani şu an ben mesela kırk dokuz levelim ama beş level olması gerekiyor. Ben kasamıyorum şu an mesela etkinliği. Çok zor. İyice zorlaştırdılar oyunu. Herhalde bırakacaklar toptan para kazanıp. Yani ne peşinde anlamadım. Neyse biz maçın oyuncumuza girelim. Yaklaşık bir iki yüz falan elmasımız var. Yıkım Lord'u almaya deneyeceğiz. Bakalım. Başlayalım. Bismillah diyoruz, başlıyoruz. Biri seçiyorum. Bir de bize boost top verdi. Güzel. ikiye bastım. Güzel. dörtte çıktı. üç dedim. Ha, kırmızı verdi. Çok erken verdi. O yüzden yürümeyeceğim. Baştan açacağım. bire basıyorum. Bir elmas. Yine bire bastım. Güzel. ikide çıktı. ikiye basıyorum. Bir elmas. dörde bastım. dört yüz otuz yedi. Güzel. üçte çıktı. ikiyi seçiyorum. Bir kostüm paketi. Güzel. üçe bastım. Oho, kırmızı verdi ya. Çok erken verdi. Neyse devam edelim. üç elmas. Güzel. Ee, dörde bastım. Bir kariyer bileti. Güzel. ikiye basıyorum. Bir kariyer bileti daha verdi. üçe bastım. Büyük top verdi. Güzel. ikide çıktı. Baraj oyunu. bire bastım. Aa, efsane paket verdi. Güzel. Karakteri almasak da. dörde bastım. altı elmas verdi. Şimdi üçe bastım. üç yüz üç bin dokuz yüz elli sekiz. Aynen. Bir de çıktı.
iki mi acaba? Bilemedim şu an. ikiye bastım hadi. Ulan ya kırmızı yedik. Güzel. üç zümrüt. bire bastım. on zümrüt güzel. ikide çıkmıştı. bire basacağım. ikide ikide çıkacak. Vermeyecek çünkü. ikiye bastım. Oo kırmızı verdi ya. Neyse devam edelim. dörde bastım. bir de çıktı. üçe bastım. O kırmızı verdi. Yok git, gitsem mi? Yani neyse bir basalım. Baraj oyununa geldi. altı enerji. bire bastım. Yine kırmızı verirse çıkacağım. Ters yön üç tane. bire bastım. üç tane kostüm ikide verdi. yüz seksen elmas vermeyeceğim. Çıkacağım. Yani bilmiyorum ya. Çok saçma bir şey oyun olmaya başladı iyice. Hani insanlar para yatırsınlar diye bizi oyundan soğutmaya çalışıyorlar. Yani dört elmas buradan kazandık. Güzel. Açalım sıradan. Hızlı hızlı açıyorum ben. Oynayacağız çünkü daha. Tamam, bu yükseltilebilir oldu. dört elmas da oradan geldi. Kostüm paketini açalım. Evet, sekiz elmas da oradan. Bir sekiz de buradan aldık. yedi tane de buradan aldık. Versin versin elmas. Bu kadar kaybediyor. Kaybettiriyor ama az veriyor. Bir yedi daha buradan geldi. Karakter paketi efsane. Bunu da açalım. Elmas sakal güzel. sekiz yüz otuz altı oldu. Devam edelim. bire bastım. dört yüz elmasımızı yedi. Baksanıza. üçe basıyorum. Yine dörtte. Evet. ikiye bastım. Bir elmas güzel. dörde bastım. Verme kırmızı. Vermedi. Görünmez top aldık iki tane. ikiye bastım. Sıradan paket. dört dedim. sekiz yüz elli bir çıktı. ikiye bastım. Kırmızı yedik.
Ekstra zaman verdi. İşe yaramaz. Neyse bire basalım. yüz otuz dört. Bir daha iki. üç elmas güzel. Kız hep biri seçeceğim. Kostüm paketi verdi. dörde basıyorum. altı elmas. iki dedim. Verme kırmızı. Küçük kale verdi. üç üçte çıktı. üç dedim şimdi. Kırmızı yedik. üç kere üçte çıktı. Bir daha üçe seçtim hadi. iki bin beş yüz bire bastım. Kostüm paketi verdi. Vermeyecek bize anlaşılan o yıkım lordunu. dokuz tane ateş ikiye bastım. Ya kırmızı çıktı. Niye böyle hemen çıkıyor kırmızı ya? dört dedim. sekiz yüz altın. iki dedim. yedi yüz zümrüt. bire bastım. Evet otuz kart yakaladık. Güzel. Çıkayım bence. Çünkü bence çıkayım, o iki tane de alayım ya da devam mı etsek? Çıkayım ben, otuz kartımız, kartımızı aldık. onla on beşinci adımdakileri de alalım. Ödüller, ödüller, ödüller kayboldu. Evet. dört tane elmas buradan geldi. yedi tane elmas. Star Star gözlüğü kap-, kapandı. Star Star yani Süper Star gözlüğü bitti. Yine açalım. Buradan da sekiz tane daha elmas. Bitti. Bu ne, burada bir şey olmuş. on elmas. Neyse alalım bunu da. Elmas elmastır. Devam ediyorum. bir dedim. yüz kırk iki de çıktı. ikiye bastım. üç yüz altmış bir dört de çıktı. Yine ikiye bastım. Bir elmas. dört dedim. Kırmızı yedim. üçe basacaktım aslında. Niye dörde bastım anlamadım. Bir kazı kazan çıktı. dört, iki elmas. ikiye bastım. Bir iki elmas daha. bir dedim. Bir ekstra zaman güzel.
üç dedim. Dedim beşe dörde bastım yanlışlıkla. Neyse biri seçtim. Olmadı. dört diyorum. iki zümrüt güzel. Güzel gidiyoruz. üçte çıktı. üçe bastım. Kırmızı yedik. altı elmas daha. Bir tane yemezsek güzel. on elmas. bire bastım yine. Ah, iki de çıktı yine. bire bastım. dört enerji. dört dedim. dokuz elmas güzel. bir dedim, hadi bakalım. Ah be, kırmızı yedik. Olsun. Bir kostüm paketi. üçe bastım. on bir elmas. Burada bir şey vermeyecek. O yüzden seçelim. Efsane paket çıktı. Acaba nerede? iki gösteriyor. Kim seçsin acaba? Hadi iki seçtim ya. sekiz elmas. üç. iki kazı kazan harika. dört dedim. Ah be, kırmızı yedik. Neyse, sağlık olsun. ikiye bastım. Yine kırmızı yedik. Birkaç seçeyim. bire bastım hadi. Ah be. Kaçtım yeter, bundan sonra alamam zaten. Gördünüz bin iki yüz elmas harcadım. bin iki yüz elmasa sadece bana otuz tane kart verdi. Oyun çok değişti bence. İyice her şeyi parayı dökmeye başladılar. Hani inanın oynayasım gelmiyor benim. Başka oyun, başka oyun da yok ki oynayalım. Yani bir de o kadar kasmışız, uğraşmışız. Yani kolay değil, nereden baksanız dört beş aydır oynuyorum. beş aydır bu kadar geldik. O oyunu bırakmak istemiyor insan ister istemez. Yani zorluyor bizi ama bakalım nereye kadar gidecek işte. Bir, bir yerde sabrımız sınayacak herhalde. En son bırakacağız oyunu. yedi elmas da buradan. Hmm, yedi de burada geldi. Bir tane karakter paketi almış nadir.
dört sekiz dört. O da bitmiş. on elmas da buradan verdi. Nadirlerim bitmiş sanki. Bunu da açalım. Şu elmas kas sakal da bitse de kurtulsak şundan da. Bitti mi? Bitmedi. Ha, üç tane kazı kazanan var burada. Onları da kazalım. Sonra bitiyor zaten. üç tane kariyer bileti çıktı buradan. Büyük kafa güzel. Büyük kafayı kullanıyorum çünkü. O on beş tane verdi. Harika. Ah, buzlama verseydi. beş tane bilet verdi. Güzel. Şurada altı tane şey var herhalde. Şunları da satalım. Sen kal. on beş elmas da buradan. Evet, buradan tamam. Star gözlü. Gördüğünüz gibi bir sürü karakterim bak şu an donmuş. Şu an şunu basamıyorum. Şunu basamıyorum. Basamıyorum. Yani şunlar benim için şu üçlüyse şu üçü önemli. Basamıyorum. Niye? Çok para istiyor çünkü. Para yetmiyor. Çok zorlandı iyice. Etkinliğe girip puan da kasamıyorum. E, taraftar da kasamıyorum ki oradan kazanayım biraz. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Nereden baksanız bin elmas kaybettik. otuz karta bin elmas aldık. Değer mi? Değmez. Ama işte uğraşıyoruz. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.